Öncelikle galerinin kısa bir tanımıyla başlayayım. Galeri en yalın tabiriyle sanatçılarınızla izleyicileri, yani sanatsever ve koleksiyonerleri buluşturan, onlar arasında bir köprü gören bir kurum olarak düşünmek lazım. Önce bir galeriyi kurmaya başladığınızda, yani bir galeri açmak istediğinizde bir hedef belirlemeniz gerekiyor, bir rota belirlemeniz gerekiyor. Bunun için elinizdeki imkanlar, nasıl bir galeri olmak, nasıl bir sanat sunmak istediğiniz çok önemli. Galerilerin tabii ki de ilk başta en büyük cephanesi sanatçıları, yani temsil ettikleri sanat. Tabii ki de her galerinin bir çizgisi var, kendine yakın bulduğu tarzlar, üsluplar var. Bu doğrultuda belirlediği bir sanatçı portföyüyle, tabii bu zaman içinde gittikçe de artıyor. Bunların sergilerini düzenliyorsunuz. Bu sergilerde tabii ki de birkaç aşamadan oluşuyor. Öncesi, sırası ve sonrası şeklinde. Bu hazırlıkları tamamladıktan sonra serginizi açıyorsunuz, sanatseverlere duyurularını yapıyorsunuz çeşitli tanıtım faaliyetleriyle ve daha sonrasında da sanatseverlerin göstereceği ilgiyi bekliyorsunuz. Pek tabii sergi süresi içinde satışlar gerçekleşebiliyor. Bunların tabii ki de çeşitli işlemleri var. Onları hallettikten sonra da aslında bir sergiyle olan işlemimizi bitirmiş ve bir sonraki serginin ön hazırlık dönemine geçmiş oluyorsunuz. Zorluklarına gelecek olursak, zorluklarında tabii ki de süreç. Hem size fayda sağlıyor, aynı zamanda ayağınıza çelme de takabiliyor. Çünkü bir sergi planlıyorsunuz, size ulaşması gereken süre içinde eserler elinize ulaşmamış oluyor. Eserler ulaştıktan sonra çerçeve işleri, tanıtım işleri, bunun sosyal medya ve diğer mecralar üzerinden duyurulması ve sergi sırasındaki satışlar ve bununla ilgili süreç dahilinde yapılması gereken işler, bunlar bazen çok kısa süreler içinde gerçekleşmek durumunda kalabiliyor. Sanırım herhalde bir galericinin en zorlandığı şey zamanla yarış. Onun dışında tabii ki de sürekli bir literatür takibi gerekiyor. Aynı zamanda temsil ettiğiniz sanatçılar veya dünya sanat pazarının, aynı zamanda Türkiye sanat pazarında nereden gelip nereye gittiği, bunun araştırmaları bir hayli vaktinizi alıyor. Türk sanat piyasası aslında bu biraz Türkiye'nin, yani bu coğrafyanın sanatla biraz geç tanışmasıyla ama bu açığı çok kısa sürede kapatmasıyla da büyük bir başarı öyküsü olarak görüyorum ben. Dünya fuarlarına, hele ki en önemli fuarlarda Türk galerilerini görmeye başlıyoruz artık. Ve tabii ki de onlar da yanlarında temsil ettiği Türk sanatçıları da beraberlerinde götürüyorlar ve bu sayede Türk sanat piyasası aslında dünya pazarında da bir yer bulmaya başlıyor. Tabii ki de bunlar bizi gururlandıran şeyler ve Türk sanat piyasası adına da çok olumlu gelişmeler.
Art Show aslında tabii ki de bir galeri için öncelikle şunu söylemem lazım. Bir galeri için network çok önemli. Yani sunduğunuz sanatı, sanatçıları ne kadar geniş kitlelere gösterebiliyorsanız, tanıtabiliyorsanız bu sizin için değerli bir şey. Bunu biz tabii ki de galeri mekanında veya dışarıda düzenlediğimiz galeri etkinlikleri haricinde katıldığımız fuarlarda da daha geniş kitlelere ulaşmayı hedefliyoruz. Art Show'un özellikle bu en son bahsettiğim fuarlardan en büyük farkı tabii ki de bir fuar olmaması. Yani bu sanat galerilerinin hem bir dayanışma sergilediği ama aynı zamanda güçlerini de birleştirerek kendi imkanlarıyla bir şeyler yapabildiği bir etkinlik. Bu anlamda tekrar altını çizmek istiyorum. Galerilerin kendi güçlerini, kendi imkanlarını birleştirerek bir dayanışma örneği sergilemesi açısından Art Show'u çok çok önemsiyoruz.